Ustura dipten kesmek haram. Kebair. En büyük günahlardan. Çünkü lanet var hakkında hadis-i şeriflerde. Hangisine lanet geçiyor? Kebairdir. Kaide budur yani. Ama kısaltmak da size az gelmesin. Maalesef. Şimdi sakallarında çok bir tutam değil. Bu da ayrı bir tehlike yani. Sakalı olmayanın veya kısa olanın kendi namazında bile kerahat var. Yani Ruhul Beyan sahibi İsmail Hakkı Efendi bunu beyan ediyor. Yani daha da ilerisi var da eski bir sohbetlerde demiştim, biraz şimdi daha dikkatli konuşuyorum ama yani imametinde imam olmasından da kerahat. Sakaldan bahsetmiyoruz. Kısaltandan bahsediyoruz. Ama e, Hacı Salih Efendi Hazretleri öyle buyururdu. Secdede sakal da secde yapacak. Yani secde eden adamın sakalı secdeye değecek derdi. Allah Allah. Çünkü neden? Bir tom olunca değiyor. Ha, mekruhtur diye kılmayalım. E tamam, sakalı bir tutan varsa onu tercih edeceğiz. O demektir. Değilse cemaat terk edilmez. Sakalını tıraş da etse yine cemaat terk edilmez. Eğer ki başka cemaat yapma imkanı yoksa mutlaka yine namaz cemaat. E kerahat var mı? Namazda kerahat var. Peki kerahatla kılınan namazdaki durum nedir? Fukaha diyor ki iadesi müstehaptır. Cemaatı kılmakla cemaat sevabını alırsın. İade ederek de kerahatı izale edersin, müstehabı yerine getirirsin. Efendi Hazretlerimizin, Alaaddin Efendi babamızın fetvası budur. Ki haremdekilerde bile Alaaddin Efendi babamız onların ne büyük Vehhabi olduklarını en iyi bilen bir zat. Sonra Osmanlı'yı bitir, bitir Vehhabi, Osmanlı'nın son dönemini bilen Vehhabi'nin ne mal olduğunu bilmez mi? En çok onlar bilir yani. Ama cemaat terk edilmez. Yani Kabe imamları, harem imamları Vehhabi olduğunu bilsek de, Selefi olduğunu bilsek de cemaate uyuyor muyuz? Uyuyoruz. Efendi Hazretleri uyar mıydı? Uyar. Ama oradaki kerahat tabii ki e, sakalın kısalığı veya tıraşı gibi kerahattan daha galiz bir kerahattır. Çünkü neden? Orada itikat fesadı var. Ondan dolayı kerahat ağırdır yani orada. Ama cemaatle kılmakla cemaat sevabını alırız evladım. Ondan sonra da iade ederiz. Bir daha kılarız farzı. O kerahatı gideriz buyurdu.